Eğer Şehzade Mustafa ölmeseydi, Osmanlı belki de hiç duraklamayacaktı. İran seferleri sürecek, doğuda sınırlar daha da genişleyecekti. Mustafa, halkın ve ordunun sevgilisi, tahta çıkan en güçlü padişahlardan biri olacaktı. Saray entrikaları sona erecek, adalet ve liyakat yeniden yükselecekti. Ne Bayezid isyanı olurdu, ne de iç savaşlarla Osmanlı kan kaybederdi. Ve Kanuni'nin ardından tahta sefahate düşkün Selim değil, cihan devleti rüyası kuran bir cengaver oturacaktı. Ama bu olmadı. Mustafa 1553'te babasının çadırında boğduruldu ve biz tarihin en acı sorusunu sormaya devam ediyoruz: “Ya yaşasaydı?” Tarihin “ya olsaydı” diye iç çektiren anlarını, entrikaları, ihaneti ve kaybolan ihtişamı kaçırmak istemiyorsan abone ol. Çünkü biz burada sadece tarih anlatmıyoruz. Tarihin satır aralarını okuyoruz.